Biraz daha sol yapabilir miyim? Hazırlanırken ufak bir hislerini alayım. Heyecanlı mısın? Nasıl hissediyorsun şu an?
Biraz heyecanlıyım ya. Birkaç senedir aklımdaydı. Bugün oldu. İnşallah güzel olacak.
Gelirken videoları izledin mi?
Hepsini izledim. <laughs> Başarılıydı hepsi. İnşallah bizimki de öyle olacak.
Zormuş meğer,
Hocam tribe soktunuz bize.
meğer, meğer. Bak sen de şanslısın. Türküyü ben söylüyorum. Bir daha dünyaya gelirsem türkücü olacağım.
Evet.
Net.
Söylüyor musunuz yoksa?
Bülent Sertaç da idolüm.
Evet. Bülent Serttaş hangisiydi ya? O Bodrum söylüyor o mu?
Evet, aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim miydi?
Ha, aynen. <laughs> Evet aynen.
O da benim gibi göbeğini sallaya sallaya söylüyor ya.
Biraz da belki sima olarak andırıyor olabilir ya.
Galiba o Malatyalı, ben Maraşlıyım.
O da biraz tombul ya. Onun da böyle suratı biraz.
Ama idolüm o. Ben de mesela dansöze bakmam çıkarsam. Ben de hanımdan korkarım.
O da mı öyle tabii ben bilmiyorum.
Ya İbo Show'da bakamadı ya dansöze.
He.
Kafasını öbür tarafa çevirdi ya. Eşi ne kadar korkuttuysa.
Bilmiyorum.
Bu tarafın şekillendirmesi bitti.
Bilmiyorum.
Şimdi kulak memeni de geriye doğru aldık.
Bitti mi? Hocam bir göreyim ya.
İlkay abin cilt kesini kapatacak. Sonra sana kulağını gösterip soluna geçeceğiz.
Eline sağlık. Kaç dakika sürdü ya, erken?
Bülent Sertaç duymasın vallahi. Çok dedikodusunu yaptık.
Koyacağım videosunu hocam. Böyle kafasını çevirdiği video. <laughs> Nasıl geçti ameliyat?
Gayet güzeldi. Zaten çok kısa sürdü. Hocamla beraber sohbet muhabbet ettik.
Yani biraz şu an garip geliyor ama ilerleyen zamanlarda güzel olacak inşallah. Gayet başarılıydı yani.